Evet, biz yine buluştuk.
Maalesef.
<laughs> Çok alemsin.
Kocaman çıkıyor, niye öyle?
Sen kocamansın çünkü.
Kendine bak.
<laughs> Sokakta kimseler yok. Evet, evet, şovunu göster.
Aşırtmadı adam öyle eder bu.
<laughs> Etti bile.
Bir tek bile yapmadı. Küçük gitmesin.
Bir daha yap bakayım hadi. Bir kere daha yap.
Ne?
Aç şemsiyeyi. 1, 2, 3. Evet. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Yağmur mu yağıyor?
Deliye.
<laughs> Deliye her gün bayram. Şu anda sokakta kimseler yok bak. Halbuki şu an saat öğlen değil mi?
Hava kötü ya.
Biz de yürüyoruz arkadaşlar şöyle. Yine bugün neler yaptığımızı paylaşırız sizle. Evet, bugün de Migros köşemize geldik. Şöyle bir meyve sebze geziyoruz.
Birazcık market turları.
Evet. Market turları yapıyoruz. Şunlara bakacağız. %50 indirim varmış bunlarda, ekmeklerde.
Börek benim sevdiğim
Şu pastalara bakar mısın? Ne kadar küçültmüşler.
İşte onu daha küçük minik pastalar yapılıyor. Ama büyüğüyle aynı, daha pahalı büyüğünden.
Evet. Evet.
Ama niye biliyor musun? O Uno markanın, mesela iyilik markanın. O mesela
Ha, onlar mesela şunlardan da var. Daha küçük, büyükleri tamam.
Ama Uno güzel. Gerçekten çok tam bir kek tadı. Güzel pasta tadı.
Ama da fırın
Bak bunların böyle pizzaları var hazır. Alıyorsun sadece.
Aa, çok iyi.
Hatta istersen buradaki fırınlarında pişirebiliyorsun.
Isıttırabiliyorsun.
Alıyorsun. Mesela arkadaşlar sahil kenarına falan gideceksin. Direkt ısıttır.
Çok iyi. Bak pizzaları güzelmiş harbi.
Zaten börek çıkartıyorlar. Bak burada börek poğaça şeyi var. Reyonu var. Sandviç börek.
Migros çalışan Ayşe gibi.
Migros'tan şeyimi istiyorum.
Tanıtım ücretini.
<laughs>
Tanıtım ücretini istiyoruz. Burası da yeni açılmıştı Ordu'ya. Biz de şöyle bir gezelim dedik.
Ben Migros gezmeyi ve Migros marketi gerçekten seviyorum. Ürün çeşitliliğini seviyorum.
Migros etiketleriz aslında. Aksanlar bir şeyler gönderirler.
Ben Migros alışveriş yapıyorum ve gerçekten çeşitlilik olarak çok seviyorum.
Gayet güzel.
Değişik ürünleri bulunduruyor.
Çalışanlar da olsun çok güzeller. <laughs> Tövbe tövbe. Şöyle.
Kitap bölümü bile var. Kitap, dergi.
Aa, dergi bölümleri. Çok kitap okurum ben. Kesinlikle Küçük Prens'i kaç kere okudum bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Beni neden sevmedin anne varmış.
Daha güzel diğer büyük mağazalarında farklı çeşitler de var. Burası sonradan açılan küçük bir mağaza olduğu için.
Biraz küçük.
Küçük değil de işte. Diğerleri daha büyük.
Tokaların kaç seneden kalma kız tel toka?
Tel toka değil ki onlar.
Ay şey çiçekli toka.
Yeni bunlar.
En son ilkokula giderken takıyorduk.
<laughs> Moda oldu. Moda.
Herkese moda olmuş. Gel köpek mamalarına bakalım. Büyükleri yok herhalde, var mı? Oh, şu kadar şeyler bile. Şu bile 16 liraysa arkadaşlar. İnsanlar nasıl?
Mama da alacağım.
Hatırlat bana.
Oğluşuna mama alma.
Maması tamamen bitti bugün.
Köpüş mamaları yok bak, kedi mamaları falan. Biraz pahalı. Ne o? Sıvı sabun.
Akvaryum sıvı sabun.
Ne alaka?
Akvaryum mu temizleniyor anlamadım ki, içine mi koyuyor?
Olabilir. Olabilir. Aslında hiç kimse de yok ha burada. Bomboş.
İçecek bölümüne bakalım. Soğuk kahve falan.
Bak arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Eskiden şunlardan yiyorduk ama bu daha düzü vardı bak mesela.
Bu arada onun arkasında
Şunlar 5 lira olmuş. Maalesef.
Çikolata bölümleri falan da güzel oluyor.
Aynen, çikolata bölümleri güzel. Çikolatanın hepsini seviyorum zaten. Cipslerden. Ama şu anda çok dolu, midem çok dolu. Artık yiyemiyorum.
Anneanne çokonat şey yapmış.
Aa, saralle.
Sarelle yapmış.
Çikolata sarallesi yok muydu?
Yo, yani şöyle yoktu. Gofretin çikolatası gibi. Turuncu gofreti var ya, bu çikolata tadı mı? Onu denemek lazım aslında.
Ama olmaz ya. Gofret gibi kokar, insan ekmeğe süremez.
64 lira hem de.
Açsana bir.
Ne yapacağız?
Aç koklayalım.
Burada.
Koklayalım daha. Biraz kokuyor mu?
Hiç vermiyor. Çubuklarını almayalım.
Ya ben şeyde sadece şey yiyorum. Torkunun sarallesini yiyebiliyorum. Bana o çok iyi geliyor.
Denemek lazım. En kötü ne yapmış? Ben bir tane şey vereyim.
En kötü gofret gibi yeriz.
Diyelim ki bir tane sarelle bir şey aldınız çikolata, beğenmediniz. Ekmeğin üzerine kahvaltı yiyemiyorsunuz. Milföy hamurunu alın. İçine değerlendirmek için sarı böyle ne denir, şekil verin işte.
Ay sevmem. Milföy tuzlu bir şey. O tatlı.
Milföy tuzlu değil. Milföy içine koyduğun malzemeye göre tatlı ya da tuzlu olarak senin içine koyduğun şeye göre değişir.
Bana tuzlu gibi geldiği için.
Sonra üzerine yumurta sarısı sürüyorsunuz ya. Şekere bulayın. Toz şekere yumurta sarısı üstüne.
Evet.
Hani eskiden şey yiyorduk ya böyle
Sen yiyordun peki.
bir şeyi, onun gibi oluyor.
Peki vardı. Onun gibi oluyor.
Hem çikolatayı değerlendirmiş oluyor.
Ben sevmiyorum. Onun yerine kaşık kaşık gofret gibi yiyebilirsin. Daha mantıklı.
Beğenmediğin zaman o yüzden değerlenmiş oluyor.
Evet, Migros turumuzu bitirelim.
Bu neymiş? Badem. Yeşil çiğ.
Aa, çiğ yeşil zeytin arkadaşlar. Ben erik sandım. Bakın gerçekten erik gibi gözüküyor ama
Tam nasıl olacak? Ev nasıl olacak ki? O kadar büyük olacak ki.
turşu gibi kuruyorlar bunu galiba. Olabilir. Yağmur yağıyor diye şemsiye getirdik. Şemsiye de boş elimize kaldı. Getirmesem kesin yağardı.
Ya bilirsin. Ya bilirsin. Sert çubuğu almamız lazım.
Senin için var ki.
Yani çubuğuyla çekiyorlar.
Aynen.
Daha rahat oluyor.
Var var. Sana da vardı hatta, hatırlıyor musun?
O sizde kaldı ama eve hiç getirmedim ki. Kırdım zaten.
O var bizde. O var bizde.
Daha konforlu, daha kullanışlı bir şey almak lazım.
Evet.